Telefonun çalıyor, yorgunsun, aslında kimseyle konuşmak istemiyorsun ama ekrandaki ismi görür görmez otomatik bir gülümseme geliyor yüzüne. Alo canım, tabii tabii, hallederiz, hiç sorun değil. Ve yine oldu, yine istemediğin bir şeye evet dedin. Kapatınca miden hafif sıkıştı, omuzların kasıldı, içinden çok sakin ama çok net bir ses fısıldadı. Aslında bunu yapmak istemiyorum. Ama o sesin üzerini hemen başka bir ses örttü. Boş ver, kırma şimdi. Zaten o da zamanında sana iyilik yapmıştı, ayıp olur, bir kereden bir şey olmaz. Kendini koruyabilecek gücü bulmak işte tam da burada başlıyor. O ilk iç sesle, sonra gelen o suçlu hissettiren ayıp olur korosu arasındaki farkı fark ettiğinde. Bu metin, neden sınır çizemiyorum sorusunun psikolojisini anlaman ve sonunda kendini koruyabilecek iç gücü adım adım hissetmeye başlaman için yazılıyor. Okurken belki hayatından sahneler akacak, belki biraz canın yanacak, belki de yüreğinin bir yerinde yepyeni bir cümle filizlenecek. İzin vermiyorum. Burası benim sınırım diyeceksin. Sınır dediğimiz şey aslında nedir? Sınır, duvar değil, kapısı olan bir ev gibidir. Ne herkesi içeri buyur etmek zorundasın, ne de herkesi sonsuza kadar dışarıda bırakmak. Psikolojik sınırlar, ne istediğini ve ne istemediğini bilmek. Ne zaman evet, ne zaman hayır diyeceğini seçebilmek. Sorumluluğunun nerede başlayıp nerede bittiğini fark etmek. Başkasının duygusunu üstüne almadan, kendi duygunu sahiplenebilmek demek aslında. Robert Frost'un meşhur bir sözü var. İyi çitler, iyi komşular yapar. Bu, duvarlar ör demek değil. Aramızdaki mesafenin ikimiz için de koruyucu ve net olması ilişkiyi daha sağlıklı yapar demek. Kendi hayatında çitin yoksa, yani sınırın belirsizse, insanlar kötü oldukları için değil, nereye kadar gelebileceklerini bilmedikleri için seni zorlayıp dururlar. Neden bu kadar çok insan sınır çizemiyor? Şimdi biraz derine inelim. Sınır çizememek bir zayıflık değil. Çoğu zaman geçmişinin, öğrenilmiş kalıplarının ve korkularının doğal sonucu. İyi çocuk ol eğitimi. Birçok insanın hikayesi şu cümlelerle başlar. Sesini çıkarma. Büyüklerin yanında itiraz edilmez. İyi çocuk her denileni yapar. Kırma insanları. Ayıp. Çocukken hayatta kalmanın en güvenli yolu uyum sağlamaktı. Sevilmek için, kabul görmek için, dışlanmamak için evet demeyi öğrendin. Bir çocuk için beni sevmezler duygusu neredeyse ölürüm kadar büyük bir tehdittir. O yüzden beynin şunu kaydetti. Kendimi korumak eşittir uyum sağlamak. Kendi isteğimi söylemek ise eşittir tehlike. Yıllar geçti, takvim büyüdü ama o kayıt hala içeride. Hayır demek eşittir sevilmemek.
Ben bunu istemiyorum demek eşittir kırmak, ayıp etmek. Reddedilme ve yalnız kalma korkusu. İnsanoğlu yalnızlıktan korkar. Sosyal beyinle doğarız. Bir noktadan sonra şu yanlış inanç yerleşir. Sınır koyarsam giderler. Bu yüzden fazla fedakar, fazla anlayışlı, fazla esnek, fazla tahammüllü olursun. Brené Brown'un utanç ve kırılganlık üzerine sözü tam buraya oturuyor. Aidiyet için en büyük tehdit kendi gerçeğini feda etmektir. Yani kalayım, yalnız kalmayayım derken gerçeğini masaya koymaktan vazgeçiyorsun. Bu, ilişkide kalmak gibi görünse de aslında kendinden uzaklaşmak demek. Suçluluk duygusunun yanlış eğitilmesi. Bizim kültürde iyi insan tanımı çoğu zaman şöyle kodlanıyor. Herkese koşan, her yardıma yetişen, kendisini en sona bırakan, benim ne istediğim önemli değil diyen. Hal böyle olunca kendini biraz önceye aldığında bile bencil miyim? Acaba haksızlık mı yaptım diye içini kemiren bir suçluluk çıkıyor ortaya. Oysa sağlıklı suçluluk birine gerçekten zarar verdiğinde ortaya çıkmalıdır. Bizde ise çoğu zaman sadece kendini seçtiğinde bile devreye giriyor. İyi insan, herkesi mutlu eden insandır inancı. Birçok insanın bilinçaltı sloganı şudur. Kırmazsam iyi insanım, kendimi korursam kötü olurum. Bu yüzden iyi insan olmak ile kendini yok saymak birbirine karışır. Oysa gerçek iyi niyet hem kendini hem başkasını hesaba katabilen dengeli bir yerden gelir. Uçağa bindiğinde duyduğun o cümleyi hatırla. Önce kendi maskenizi takın, sonra yanınızdakine yardım edin. Kimse bunu bencil bulmuyor. Çünkü biliyoruz ki nefes alamıyorsan kimseye yardım edemezsin. Psikolojik sınırlar da tam olarak budur. Önce kendi oksijenini sağlamak. Sınır çizememenin bedeli. Yumuşak görünen ama çok ağır bir yük. Sınır koymamak ilk bakışta daha az sorun çıkarıyor gibi görünür. Tartışmadan kaçarsın, çatışma yaşamazsın, idare edersin ama bedeli iç dünyanda ödenir. İçten içe biriken öfke, dışarıdan sakin, anlayışlı, güler yüzlü, içeriden ise yavaş yavaş biriken bir öfke. Beni neden anlamıyorlar? Hep ben mi düşünmek zorundayım? Kimse benim ne hissettiğimi umursamıyor. Aslında insanların çoğu umursamaz olduğu için değil, sen söylemediğin için bilmezler. Ama insan zihni böyle çalışmaz. Söylemediğini bile bile yine de anlamalıydı dersin. Bu pasif agresifliğe dönüşebilir. Direkt hayır diyemezsin ama geç yaparsın, isteksiz yaparsın, surat asarsın, içten içe küskünlük büyür. Kendine yabancılaşma. Sürekli başkalarının beklentisine göre yaşadığında bir süre sonra kendine şu soruyu sorarsın. Ben gerçekten ne istiyorum? Ve bazen cevabı bilemezsin. Çünkü yıllardır kendi isteğini arka odaya kilitlemişsindir. Başkasının hayatına kulis arkası çalışanı gibi koşarken kendi sahnen bomboş kalır. Stephen Chbosky'nin çok bilinen bir sözü var.
Hak ettiğimizi düşündüğümüz sevgiyi kabul ederiz. Sen de çoğu zaman kendi değerini düşük hesapladığın için sana fazla gelen iyi şeyleri fazla bulur. Sana eksik gelen zorlayıcı şeyleri ise normal zannedersin. Bedensel yorgunluk ve ruhsal tükenmişlik. Sürekli evet demek, sürekli bir yerlere yetişme hali demektir. Bu, sinir sistemini sürekli alarmda tutar. Uyku bozulur, konsantrasyon düşer, sürekli bir yorgunluk hissi, hiçbir şeye yetişemiyorum duygusu. Bunların bir kısmı sadece yoğun programdan değil, içinden gelmeyen şeyleri yapmaktan kaynaklanır. İstemeden yaptığın her şey ruhsal enerjinden gizlice çalar. Sınırlar bencillik mi yoksa saygının bir şekli mi? Burada kilit soru şu: sınır koymak bencillik midir? Oscar Wilde'a atfedilen bir söz var. Kendini sevmek, ömür boyu sürecek bir aşkın başlangıcıdır. Bencillik sadece ben der. Sağlıklı sınırlar ise hem ben hem sen der. Bencillik sadece benim istediğim olsun. Gerisi umurumda değil. Sağlıklı sınır, kendimi feda etmeyeceğim ama seni de yok saymadan ikimizi de hesaba katarak bir yol bulmak istiyorum. Unutma, kendine saygısı olmayan birinin sevgisi uzun vadede kimseye iyi gelmez. Kendi değerini korumak aslında karşındakine de daha temiz, daha samimi, daha dürüst bir ilişki sunmaktır. Sınırların psikolojisi, beden, duygu, zihin üçlüsü, sınır meselesi sadece dilini tut, hayır de, basitliğinde değil. Bedenin, duygun ve zihnin burada birlikte çalışır. Bedenin ilk haberci. İstemediğin bir şeye evet demek üzereyken bedenin genelde şunlardan birini yapar. Miden kasılır, boğazın düğümlenir, göğsünde ağırlık hissedersin, omuzların yukarı çekilir, içinde hafif bir sıkışma olur. Bu sinyaller bedeninin bu bana iyi gelmiyor deme şeklidir. Ama yıllarca bunları görmezden geldiysen artık fark bile etmiyor olabilirsin. Duyguların alarm sistemindir. Bazı duygular sınır ihlallerinde çok belirgindir. İçten içe kırgınlık, küçük ama sürekli bir öfke, kullanılıyormuş gibi hissetmek, yorgunluktan çok tükenmiş hissetmek. Bu duygular, burada bir şeyler yolunda değil diyen iç alarmın. İnsanlar genelde ya bu duyguları bastırır ya da patlama noktasına gelince topyekûn kopar. Zihnin eski kayıtların tekrarıdır. Zihnin devreye girer ve eski kayıtları tekrarlar. Şimdi hayır dersem ne düşünür? Ya kırılırsa? İnsanları kırmamak lazım. Zaten o da zamanında şöyle yapmıştı, borçluyum. Bunları fark ettiğin an, işte orası seçim yapabildiğin yerdir. İşte tam o saniyede kendini koruyabilecek gücü bulman mümkün.
Kendini koruyabilecek gücü nasıl bulursun? Burada mucizevi, sihirli bir formül yok. Ama küçük, uygulanabilir, gerçekçi adımlar var. Güç, genelde büyük patlamalarla değil, küçük ama tutarlı seçimlerle inşa edilir. İlk adım, durdurmayı öğrenmek. Çoğumuzun en büyük problemi, düşünmeden evet demek. O yüzden ilk adım, hemen cevap verme alışkanlığını kırmak olabilir. Kendine şu cümleleri hediye et. Şu an net değilim, düşüneyim, sana döneyim. Takvime bakmam lazım, hemen söz vermeyeyim. Şu an cevap veremiyorum, akşam yazayım olur mu? Bu cümleler sana düşünme alanı açar. Düşünme alanı demek, otomatik pilottan çıkmak demektir. Küçük hayırlarla kas çalıştırmak. Sınır koymak bir kas gibidir. Yıllarca hiç kullanmadıysan ilk denemede titrer, yorulur, hatta biraz acır. O yüzden birden büyük konularda hayır demeye çalışmak yerine küçük alanlarda başlamak daha gerçekçidir. Örneğin telefon çaldığında her seferinde açmak zorunda değilsin. Müsait değilsen şu an konuşamıyorum, sonra yazayım diyebilirsin. İş yerinde her ekstra görevde gönüllü olmak zorunda değilsin. İlk hayırların belki küçük konularda olacak ama hissettireceği şey büyük olacak. Benim de seçim hakkım var. Net ve kısa cümleler kullanmak. Sınır koyarken çoğu insan şunu yapıyor. Hayır demeden önce sayfalarca açıklama, özür, kıvranma. Oysa sınır netlik ister. Şu tarz cümleler işleri çok kolaylaştırır. Bunu yapmaya şu an enerjim yok. Şu sıralar kendime alan açmaya çalışıyorum, gelmesem daha iyi. Bunu yapmak istemiyorum ama başka bir şekilde yardımcı olabilirim. Şu an buna evet demek bana iyi gelmeyecek. Dikkat edersen bu cümlelerin hiçbirinde karşındakini suçlamıyorsun. Sadece kendi sınırını bildiriyorsun. Güçlü olan tam da bu. üç saniyelik cesaret kuralı. Çoğu insan için zor olan hayır demek değil. O kelimeyi ağzından çıkarana kadar geçen üç beş saniye. O kısa anda kalp hızlanır, avuç içi terler, düşünceler yarışır. Kendine şunu söyleyebilirsin. Sadece üç saniye cesur olmam yeterli. Ve o cümleyi tek seferde söyle. Hayır, bu bana uymuyor. Hayır, yapmak istemiyorum. Sonrasında gelecek sessizlik gözünü korkutabilir. Ama unutma, o boşlukta büyüyen şey utanç değil, öz saygındır. Suçlulukla baş etmeyi öğrenmek. Bu kimin sorumluluğu? Sınır koyduğunda, özellikle de ilk zamanlarda suçluluk neredeyse otomatik gelecek. Bu suçluluğu daha yakından tanıyalım. Kendine soracağın sorular, birine hayır dediğinde suçluluk geldiyse şu soruları sor. Bu onun ihtiyacı mı, benim sorumluluğum mu? Bu isteği karşılamazsam gerçekten hayatı tehlikeye mi girecek? Ben bunu yaparken içten mi yapacağım, yoksa zorunluluktan mı? Şimdi evet dersem, yarın kendime kızacak mıyım?
Çoğu durumda göreceksin ki hayır demek karşındakini mahvetmiyor. Sadece onu kendi çözümünü bulmaya zorluyor. Bu da aslında onun büyüme ve gelişme fırsatı. Utanç ve değersizlik duygusunun sesi. Bazı suçluluklar aslında utancın maskesidir. İçeride ince bir ses şöyle diyordur: İyi insan değilsin, yetersizsin. Sen zaten önemsenmezsin. Bu sesin geçmişten geldiğini, bugünkü durumla birebir orantılı olmadığını fark etmek önemli. Sınır koyduğun için kötü değilsin. Belki ilk kez gerçekten kendine sadık davranıyorsun. Mevlana'nın şu sözü bu noktada güzel bir pusula olabilir. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün bilgeyim, kendimi değiştiriyorum. Dünyayı memnun etmeye çalışarak tükenmek yerine, önce kendinle ilişkin üzerinde çalışmaya başlaman bilgeliktir. Bencillik değil. Aile, iş ve arkadaşlıkta sınır örnekleri. Teori güzel. Peki pratikte nasıl görünebilir? Aile içinde. Bu konuyu konuşmak beni yoruyor. Şimdi değil. Özel hayatımla ilgili ayrıntıya girmek istemiyorum. Saygı gösterirsen sevinirim. Şu an dinlemek istiyorum ama çözüm bulmak için kendimi zorunda hissetmiyorum. Ailede sınır koymak özellikle zordur. Çünkü yıllardır oturmuş roller vardır. Her şeyi dinleyen, her işi halleden, kimseyi kırmayan kişi olmanın konforlu bir yanı da vardır. Ama bu konfor uzun vadede ruhunu yorar. İş ortamında. Bu görevi de ben üstlenirsem kendi işlerime yetişemem. Başka bir çözüm bulmalıyız. Mesai saatleri dışında bu tür mesajlara dönmemeye çalışıyorum. Bu şekilde konuşulmasından rahatsız oluyorum. Daha saygılı bir dil kullanırsak sevinirim. İş yerinde sınır koymak, profesyonelliğin bir parçasıdır. Sürekli ekstra yapan, nasıl olsa o halleder denen kişi olmak ilk başta takdir toplar. Ama zamanla görünmez bir yük haline gelir. Arkadaşlıkta, şu an kendimde değilim, uzun uzun konuşamayacağım. Her kavga sonrası aynı hikayeyi dinlemek beni yoruyor. Bu konuda sana alan açıyorum ama çözüm aramıyorsan ben geri çekileceğim. Para konusu arkadaşlıkta beni rahatsız ediyor. Bu yüzden borç alıp vermemeyi tercih ediyorum. Gerçek dostluk sadece iyi günde yanında olmak değil, birbirinin sınırına saygı gösterince de bir arada kalabilmektir. Sınır koyduğunda bazı insanlar gider. Bu kötü bir şey midir? Bu kısım acı ama gerçek. Sınır koymaya başladığında hayatından gidenler olacak. Sadece senden sürekli alan ama vermeyenler, sen hayır dediğinde hemen küsenler, sadece işine yaradığın sürece yanında duranlar. Bunlar gittiğinde yaşamında boşluk oluşabilir. O boşluk ilk başta acıtır ama aynı zamanda şunu da gösterir. Ben kendimi adamayı bıraktığımda aslında elimde gerçek anlamda çok az ilişki varmış.
Viktor Frankl'ın bir sözü var. İnsandan her şey alınabilir, bir şey hariç. Her durumda kendi tavrını seçme özgürlüğü, senin de özgürlüğün, kendi tavrını seçme hakkın. Sınır koymak, işte o tavrı seçmektir. Gidenler belki canını acıtacak ama kalanlar seni gerçekten görenler olacak ve zamanla yeni insanlar için yer açılacak. Güçlü olmak, sert olmak demek değildir. Bir yanlış inanç daha var. Sert olursam kimse bana yanaşamaz. Hayır demek için kaba olmalıyım. Hayır. Gerçek güç, sakin ve kararlı bir netlikte saklıdır. Sesini yükseltmeden hayır diyebilmek. Karşı taraf dramatikleşse bile kendi kararında kalabilmek. Suçluluğu hissetsen bile kendini sabırla tutabilmek. Bunlar, bağırıp çağırmaktan çok daha büyük bir iç güç ister. Kendini korumak, insanları itip kakmak değil, nerede durduğunu bilmek ve kendi merkezinde kalmaktır. Son söz, içindeki sınır muhafızını uyandırmak. Belki yıllardır içindeki sınır muhafızını uyuttun, herkese kapıyı ardına kadar açtın, buyurun dedin. Yoruldun, kırıldın, küstün ama yine de susmaya devam ettin. Şimdi belki ilk kez içinden hafif bir ses yükseliyor. Ben de varım, benim de hakkım var, benim de sınırım var. Kendini koruyabilecek gücü bulmak, bir sabah bambaşka bir insan olarak uyanmak değil. Bugünden sonra herkesle bağını koparmak değil, aniden taş kalpli olmak değil, herkese ben değiştim diye meydan okumak hiç değil. Bu güç, bir telefon geldiğinde gerçekten istemiyorsan bugün olmaz, yoruldum diyebilmendir. Kimsenin duymadığı bir anda aynaya bakıp hak ettiklerimi küçümsemeyeceğim demendir. Bir daveti reddederken, kendi yanında dururken içten içe ben bencillik yapmıyorum, kendime saygı duyuyorum diyebilmendir. Belki ilk denemelerinde kekeleyeceksin. Belki kalbin hızlı atacak, elin ayağın titreyebilir. Bu, yanlış yaptığın anlamına gelmez. Yeni bir kas çalışıyor sadece. Bugün kendine küçük bir söz verebilirsin. Kendimi yok saymadan, kimseyi de düşman ilan etmeden, yavaş yavaş sınırlarımı belirlemeye niyet ediyorum. Bu niyet, içindeki gücün kapısını aralar. Çünkü en büyük koruma, dışarıya karşı kurduğun duvarda değil, kendine verdiğin değerde saklıdır. Ve belki de uzun zamandır ilk kez şu cümleyi hafif bir gülümsemeyle söyleyebilirsin. Ben de önemliyim. Ve artık kendimi de koruyacağım. Daha çok motivasyon, kişisel gelişim ve başarı videosu için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.